AK Parti Samsun İl Başkanlığı doksan üçüncü İl Danışma Meclisi toplantısı Samsun Büyükşehir Belediyesi Sanat Merkezi'nde yoğun katılımla gerçekleştirildi. Saygı duruşu yapılması ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından başlayan programda şehri ilgilendiren önemli konular gündeme geldi. Atakum'a bir müjde veren Mehmet Muş şunları söyledi.
Ve değerli arkadaşlar, buradan Atakum'a, Atakum Devlet Hastanesi yatırım programına alındı, onaylandı. Onu da söyleyeyim. üç yüz elli yatak, yetmiş bin metrekare. Orada biliyorsunuz ilave on bir bin metrekarede büyükşehir bir imar çalışmasıyla alanını büyüttü. Ve şimdi de taşı değiştiriyorlar. Niye yapıyorlar? Şimdi biz bugün yapıyoruz ama yarın öbür gün Samsun büyüyor. Daha da büyüyecek çünkü bu sanayiyle alakalı altyapımız geliştikçe nüfus artacaktır. Öngörümüz o. Biz şimdi üç yüz elli yapıyoruz. Belki o beş yüz yatağa çıkacak. Ama yarın öbür gün genişlemek istersek yine o alanda kullanabileceğimiz için, kullanmak istediğimiz için şu an planlama o şekilde yapılıyor. Hükümetten aldığımız bilgiler arkadaşlar, Ağustos içerisinde sonuna doğru ihalesini yapacaklar.